Viranşehir Belediye Başkanımız Sayın Salih Ekinci'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Muhabbetle selamlıyorum. Tabii burada siyasi bir konuşma yapma gereği duymuyorum. Zeynel Başkanım yaptığı icraatla siyasetini ortaya koymuştur. Hazirun'da katılımıyla siyasetini ortaya koymuştur. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Şereflendirdiniz.
Sayın Milletvekillerim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Kaymakamım, kıymetli il başkanım, ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, çok değerli S T K temsilcilerimiz, kıymetli muhtarlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz ve çok değerli hemşehrilerim, öncelikle, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Büyükşehir Belediye'miz tarafından Sabır şehrimizin bu güzide ve bu güzide inanç turizmi açısından önemli Eyyüb Nebi mahallemizde yapılan sabır evlerinin açılış programı için buradayız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Göreve geldiğimiz üç yıldan bu yana